Başla şiir yazmaya başla. Başla şiir söyle hadi. Aşk diyorlar bana ama ben yine aşk demedim ama. Sense bir Mecnun, ben bir Leyla. Aşk bir sudur, iş iş kudur. Senle ve ben bir çatı altında yürürken kendimizi kaybettik. Herkes bize deli diyorlarmış ama asıl deli kendileriymiş. Biz yine akıllıyız. Ama
Helal olsun. Harikasın Oğuzhan.
ama ama bir gün efkarlanar, efkarlanarken kafayı vurdum duvara. Ah ah, kan girdi beynime. Tamam, kapat kapat kapat, tamam kapat. Kapat.
Tamam tamam.
One minute, one minute, one minute, one minute.
Daha çok çok güzel söylüyorsun. Hadi devam et.
Yok.
Devam et hadi.
Yok, öyle.